Sessiz, sınav sonuçlarını okuyorum. Berra doksan sekiz, Mine seksen yedi, Ebubekir Sıddık elli iki.
Hocam bir dakika ya, itiraz ediyorum.
Neye itiraz ediyorsun evladım?
Ben daha yüksek bekliyordum.
Gel gel. Bak burada birinci Murat hangi savaşta ölmüştür demişim. Sen girdiği son savaşta demişsin.
E tam hocam doğru işte, girdiği son savaşta.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Bak, Çin uygarlığına ait buluşları yazınız demişim. Çin malı telefon demişsin.
Hocam bu vallahi doğru ya. Hatta bende de var. Bakın adamlar birebir yapıyor.
Sen okula telefon da mı getirdin?
Hocam bunun konumuzla ne ilgisi var ya?
Ver şunu ver. Oğlum sen benimle taş mı geçiyorsun? Atatürk bir on yıl daha yaşasaydı eğer ülkede ne gibi değişiklikler olabilirdi demişim. Allah bilir yazmışsın.
E hocam yalan mı? Bu da gerçek. Yoksa siz Allah'a inanmıyor musunuz?
Hocam inanmıyor musun?
Hocam çok ayıp ya.
Ya ne alakası var? Çok bile vermişim. Eksi yirmi puan. Kaldın oğlum, geç otur.
Yapmayın hocam, sınavdan kalırsam babam ne yapar biliyor musunuz?
E Allah bilir oğlum.